Biz burada yaşıyoruz, birlikte oynuyoruz.
Topsy.
Bak biz bize benziyoruz, dostluğumuz sonsuz.
Kaçamazsın.
Biz her şey oluruz, hayal edelim yeter. Oyunlar oynuyoruz, eğlence hiç bitmez. Biz burada yaşıyoruz, bizimle oyna hadi. En iyi dostlar burada.
Merhaba.
Merhaba. İşte biz.
İşte biz.
Topsy.
Ve Tim. Gelin de yeni bisikletlerimizi görün.
Gelin de yeni bisikletlerimizi görün.
Yeni bisikletler.
Şuna bak. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yeni bisikletlerimize bayıldım.
Teşekkür ederim.
Ah, çok güzel. Şimdi babaanne kucaklamasına ne dersiniz peki?
Sıkı
Sıkı
Sıkı sıkı sıkı
sıkı.
sıkı sıkı sıkı.
sıkı. Babaannem bize ilk bisikletlerimizi aldı.
Öğrenene kadar düşmeyelim diye arkada iki tekerleğimiz daha var.
Öğleden sonra ben toplantıma gittiğim zaman siz bisikletlerinize binebilirsiniz.
Ben de size yardım ederim.
Benim yardıma ihtiyacım yok babaanne. Yeni bisikletime binmek çok kolay.
Bisiklete binmeyi öğrenmek o kadar kolay değildir. Şimdi dışarı çıkana kadar inin bakalım. Onları bahçeye çıkarın.
Bence kolay.
Öyle mi?
Öyle.
O zaman kasklarınızı takmanız gerek değil mi?
Evet.
Evet.
Hadi.
Böylece bisikletlerimizi bahçeye çıkardık. Ve annem bize kasklarımızı verdi.
İyi eğlenceler Topsy ve Tim.
Aferin sana, bakayım. Dur bir. Ha, güzel, tamam. Pekala, nasıl gidiyor Tim? Ah, taktın değil mi canım?
Evet.
Tamam, seninkini de biraz öne çekelim. Tamam, ikiniz de hazır olun şimdi. Hadi bakalım. Hadi. Hadi ikizler, hadi bakalım. Oo.
Bak babaanne, bak Tim, binebiliyorum.
Ah, harika bu. <laughs>
Aa, çok hızlı gidiyorsun Topsy.
<laughs> Biliyorum. <laughs> Hey, kırmızı bisikletime binmek çok kolaymış.
Sarı bisikletime binmek düşündüğüm kadar kolay değilmiş. Babaanne yardım eder misin?
Ah. Ah, tamam. Hadi. Hadi bakalım.
Mosi.
Mosi hadi gel. Gel Mosi, içeri gir, içeri gir, içeri. Hadi Mosi, Mosi, Mosi hadi. Hadi Mosi. Akıllı kız, hadi gel buraya, gel buraya hadi. Seni içeri sokmamız gerek çünkü Tim bisiklete binmeyi öğreniyor ama sen önüne çıkıyorsun. Hadi bakalım içeri.
Pedalları ayağınla itmen yeterli Tim.
Tamam. Aa, beni tekrar iter misin babaanne? Ah.
Pekala. Önce meyve suyunu güzelce iç, daha sonra deneriz, tamam mı?
Topsy akşama kadar kırmızı bisikletine bindi.
<laughs> Topsy hala biniyor. Nereye oturmak istersin?
Ayakta duracağım babaanne.
Ayakta mı duracaksın? Tamam peki, ben biraz oturacağım.
Ah, artık bisiklete binmek istemiyorum.
Gel hadi. Ben yardım ederim.
Tamam.
Tamam, hadi bin bakalım. Evet, işte bindim bile bak. Şimdi sağa sola sallanır diye korkma çünkü tekerleklerim var, tamam mı?
Tamam.
Pedalları ayağınla it şimdi. Sallanırsan ben seni tutarım. Tamam işte böyle. Hadi. Peki.
Tamam.
Hadi bakalım. Tamam Tim, işte bu, yapıyorsun.
Babaanne yardım et.
Çok iyi Tim, devam et.
Oh, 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 aha.
Au.
Oh, oh.
Aa.
Ne yaptın sen, dur bakayım. Hah. İyi misin?
Hayır.
Oo.
Babaanneme elime diken batan yeri gösterdim.
Tamam hadi, hadi içeri girelim, hemen çıkarız, tamam mı?
Teşekkür ederim babaanne.
Ah canım benim. Çok iyi gidiyordun Tim, biliyor musun?
Babaannem dikeni elimden çıkarınca daha iyi oldum.
Bir de öpücük. Evet, elin yine iyi oldu Tim. <laughs> Ah, anneniz toplantıdan döndü sanırım.
Merhaba.
Merhaba.
Aa, ne oldu?
Bisikletimden dikenin üstüne düştüm.
Aa.
Oh. Tim bisiklete binmek için çok uğraşıyordu ve tam binmişken düştü. <laughs>
Anne, anne gel bak bisiklete nasıl biniyorum.
<laughs> Aferin Topsy, harika görünüyorsun. <laughs> Hadi gel Tim, sen yine bisikletine binmeyecek misin?
Hayır, elim çok acıyor. Artık yeni bisikletime binmek istemiyorum.
Sana ne lazım biliyorum Tim. Annenle bisiklete binme dersi. Gel hadi Masi, gel hadi. Bahçeye hadi bakalım.
Sanırım babaannen haklı. Hadi ben eski bisikletimi alayım da bahçede beraber çalışalım. Ne dersin?
Aa, evet. Annemin eski bisikleti paslı ve pis. Arkasında bebek koltuğu var. Bebekken bu küçük koltukta mı oturuyordum anne?
<laughs> Evet öyle. Sen benim bisikletimin arkasında otururdun, Topsy de babanızın bisikletinin arkasında. İşte oldu. Hadi bakalım kaskını al da bahçeye çıkalım.
Peki, tamam.
Anne!
Geliyorum. <laughs>
Geliyoruz.
Tamam. Evet. Beni bisiklete binerken izlemek ister misiniz?
Evet.
<laughs> Tamam, hadi bakalım. İşte gidiyoruz. Woo! <laughs>
Annem bisikletiyle halkalar çizdi. Çok iyi biniyor ve onda fazladan tekerlek yok.
Tamam çocuklar, sıra sizde. Topsy, Tim. Oh, ya da babaanneleri.
Oo.
Evet babaanne.
Evet babaanne.
Hayır hayır, ben binmem. Bence siz ikiniz annenize neler yapabileceğinizi göstermelisiniz.
Evet. Bak anne, beni seyret.
Oo, bu harika Topsy.
<laughs> Oo, çok iyi.
Harika, aferin sana.
<laughs> Hadi Tim, sen de annene bisiklete nasıl bindiğini göster.
Bisikletime tekrar binmeye karar verdim.
Evet, yapabilirsin Tim. Lütfen. İşte böyle. Pedal çevirmeye devam et.
İşte böyle Tim.
İşte böyle.
Pedal
Evet Tim.
Hadi bakalım.
çevirmeye devam et. Dikkat edin. Daha hızlı pedal çevirirsen daha hızlı gidersin.
İşte bu.
Evet hadi. Bu sefer dikenli çalıdan geri dön.
<laughs> Harikasın.
Evet, aferin Tim.
Evet, aferin Tim.
Aferin.
Bisiklete biniyorum.
Başardın.
İşte bu.
Buna bayıldım. Yeni bisikletimi çok sevdim.
Evet.
Evet.
Tamam hadi dikkatliyim bakalım hadi.
Mosi ve babaannemin eve gitme zamanı geldiğinde...
Yeni bisikletlerimiz için teşekkür olarak babaanneme annemin bahçeden toplamamıza izin verdiği çiçekleri verdik.
Aa, ay çok güzeller.
Yeni bisikletlerimiz için teşekkür ederiz
Oo,
Evet, bayıldık.
babaanne.
Çok güzel.
bunlar çok güzel tatlım. Şimdi ne yapmak lazım biliyorsunuz değil mi?
Sıkı sıkı.
Sıkı sıkı.
Sıkı sıkı sıkı.
Kim bisikletiyle parka gitmek ister?
<laughs>
Ben!
Ah, oh, Mosi de ister. <laughs>
Hepimiz beraber gidelim. Josie Miller'ı da ararız, bisikletiyle oraya gelir.
Yaşasın!
Oo.
Josie yeni kırmızı bisikletime bayılacak.
Oh.
Umarım benim bisikletimi de beğenir.
Aa, evet. Ve o zaman annem dedi ki büyükler okuluna başladığınızda Josie ile beraber bisikletlerinizle gidebilirsiniz.
Büyükler okuluna başladığınızda Josie ile beraber bisikletlerinizle gidebilirsiniz.
Büyükler okuluna başladığınızda Josie ile beraber bisikletlerinizle gidebilirsiniz Topsy ve Tim.
Yaşasın!
Yaşasın.
Hadi herkes parka. <laughs>
Oo.
İşte annem böyle dedi.
Tamam hadi bakalım, harikasınız.
Aferin, hadi bakalım.
Hadi gidelim, gel, gel tatlım. Mosi.
Merhaba.
Merhaba.
Hafızanız güçlü müdür?
Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım.
<laughs> Bugün babaannem bize yeni bisikletler aldı. Tim'in bisikleti ne renkti hatırlıyor musunuz?
Kırmızı mıydı?
Yoksa sarı mı?
Cevap tavşan kıvrağın arkasında.
Bildiniz, cevap sarı.
İzleyin.
Bisikletime tekrar binmeye karar verdim.
Evet, yapabilirsin Tim. Hadi lütfen. İşte böyle. Pedal çevirmeye devam et Tim.
İşte böyle, hadi bakalım.
İşte böyle Tim. Pedal çevirmeye devam et.
Aferin sana. <laughs>
Dikkat edin. Daha hızlı pedal çevirirsen daha hızlı
Giderli
İşte bu.
gidersin.
çalıdan geri dön Tim.
Harika.
Hadi.
Evet Tim.
Evet, aferin Tim.
Evet, aferin Tim.
Bisiklete biniyorum.
<laughs>
Buna bayıldım. Yeni bisikletimi çok sevdim.
Aferin sana.
Evet.
Evet. <laughs>
Hadi bakalım, dikkatlice in. Aferin.
Tebrik ederiz.
Çok eğlenceliydi.
Görüşürüz.
Günler boyu oynayabiliriz ve eğlence hiç bitmez. Hadi beraber oynayalım. En iyi arkadaşlar olalım.